X, Y, Z ve K pozitif tam sayılardır. X çarpı Y artı X çarpı Z eşittir K olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Hemen şurayı x parantezine alalım. Y artı Z içeride kalıyor. Eşittir K diyoruz. K tek ise X tektir diyor. K tek ise X tek midir? Evet. Hatta Y artı Z de tektir. Çünkü çarpımın sonucunun tek olabilmesi için sayıların kendilerinin de tek olması lazım. Dolayısıyla K tek ise X tektir, doğrudur. K tek ise Y çarpı Z çifttir diyor. K tek ise X tektir. Y artı Z de tek oluyor. Ama bu Y artı Z'nin tek olabilmesi için ya Y'nin çift Z'nin tek olması lazım ya da Y'nin tek Z'nin çift olması lazım. Her halükarda çarpımlarda ne olacak? Çünkü tek çarpı çiftin çift olduğunu biliyoruz. Çift olacak. K çift ise, yani burası çift ise Y artı Z çifttir diyor. Bakın X de çift olabilir ya da ikisi de çift olabilir. Yani burası çift de olabilir, tek de olabilir. Dolayısıyla her zaman doğru değildir. Yani K çift ise Y artı Z'ye çift diyemeyiz her zaman. Tek de olabilir. Tek olursa X'i çift alırsınız. Çift çarpı tek çift olur. Yine böyle düşünebiliriz. Dolayısıyla bu her zaman geçerli değildir. Yani burada cevabımız C seçeneği.